Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video serisine başlayacağız. Video serimizin ilk bölümünde öğretmenliğe ilk adım, sınıfa ilk gün nasıl girilir konusu üzerinde duracağız. Bu bir serimizde bölüm bölüm videoları ayrı ayrı paylaşacağım sizlerle birlikte. Bugün dediğim gibi e, öğretmenliğe ilk adım ve sınıfa nasıl girilir bu konuda e, size rehber olan bir video çekmeye çalışacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, e, öğretmenin ilk adım yani e, sınıfa ilk gün nasıl girilir bölümümüzde birinci konu başlığımız heyecan ve kaygı yönetimi. Şimdi arkadaşlar ilk gün tabii ki normal hangi işi yapacak olursanız olun, e, özellikle öğretmenlikte bu daha sık yaşayabileceğiniz bir durum. Heyecanlanmanız, işte kaygı yaşamanız, nasıl olacak, ne yapacağım, e, ne söyleyeceğim, ne konuşacağım. Çünkü bu sizin sınıfa ilk girişiniz, çocuklarla ilk karşılaşmanız sizin için çok önemli olacak. Çünkü o günden sonra çocukların size karşı sergileyeceği tavır, bu ilk gün göstereceğiniz tavırdan, konuşmalarınıza göre şekillenecektir. O yüzden ilk gün heyecanlı olacaksınız. Bazı kaygılarınız olacak, nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Bunu çok iyi yönetmeniz lazım. Heyecan kesinlikle olmasın demiyorum. Biraz heyecan olması da güzeldir. İnsanı diri tutar. Lakin bu heyecanlanmanız sizin işinizi yapmaya engel olacak şekilde olmaması lazım. Belli bir düzeyde heyecan tolere edilebilir. E, lakin aşırıya kaçmaması lazım. Aynı şekilde bazı kaygılarınız olabilir sınıfa girmeden. Ya işte ilk günüm nasıl geçecek, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye. Bu konuda da gayet sakin bir şekilde e, davranmanız lazım. Eğer sakinliğinizi koruyamazsanız eliniz ayağınız birbirine girebilir. Yani ne olacak ya? Hani sınıfta işte çocuklar hepsi, e, yani ne kadar heyecanlanabilir, ne kadar kaygı duyabilirim denilebilir bazıları tarafından. Ama emin olun hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi hepiniz son senenizde staj yapıyorsunuz. E, staj eğitiminizi alıyorsunuz. Hani oradan bir tecrübe ettiğinizi düşünüyorsunuz. Aynen bir tecrübesi oluyor. Bir tecrübe kazandırıyor stajda aldığınız eğitim. İşte çocuklara anlattığınız ders size bir tecrübe katıyor. Lakin kendi sınıfınıza girmeniz, hani artık işin içinde direkt olmanız, işin mutfağında olmanız ne stajda gördüğünüz eğitime ne de üniversitede aldığınız akademik eğitime benziyor arkadaşlar. Direkt işin mutfağına girmek çok farklı. Çünkü orada artık sınıf kendi sınıfınız. Bütün gözler sizin üzerinizde. Siz orada artık bir hani öğretmenden fazlasısınız. Bir figürsünüz. Stajdayken çocuklar yine hani gözler sizin üzerinde vesaire ama stajdayken belli bir süre oradasınız. Çocuklar da bunun farkında. Hani diyor belli bir süre gelecek sonra gidecek. Ama kendi sınıfınız olduğu zaman artık siz orada kalıcı olarak oradasınız. Temeli olarak oradasınız. O yüzden bu heyecan ve kaygı yönetimini çok iyi yapmanız gerekecektir. Ha dediğim gibi ilk gün, ilk günlerden böyle kimse sizden böyle yirmi yirmi beş senelik öğretmen tecrübesi bir tecrübe beklemeyecektir. Yani çocuklar da hani öyle bir beklenti içinde olmayacaktır. Ama böyle bu heyecanınız çok böyle sizin işinizi yapmaya engel olacak kadar olmaması lazım. Bununla da zaten zaman içerisinde e, bu heyecanınız yavaş yavaş azalıyor. Hani en azından sizin işinizi yapmanıza engel olacak kadar bir heyecan olmuyor artık. Normal heyecanınız oluyor tabii ki yine de. Ama zamanla artık derslere, sınıfınıza girdikçe bu heyecanla zaman içerisinde kolay bir şekilde başa çıktığınızı kendinize göreceksiniz. Gelelim öğretmenin ilk adım sınıfa ilk gün nasıl girilir bölümümüzün ikinci konu başlığına. İlk izlenim nasıl oluşturulur? Arkadaşlar şimdi heyecan ve kaygı yönetiminde ne dedik? Çocukların sizi ilk gördüğü şekliniz, yani ilk gördüğü profil, hareketleriniz, konuşmalarınız çocuk, çocuğun kafasında belli bir izlenim oluşturacaktır. Eğer orada sınıfa hakim bir profil oluşturursanız çocuk kendini ona göre hazırlayacaktır. Yani böyle daha nasıl diyeyim, daha gevşek, daha böyle yani gevşek dediğim yanlış anlaşılmasın. Çok aşırı rahat bir tavır olursa ya da işte çok aşırı sıkıcı, baskıcı bir tavır olursa sizde, çocuk da kendini ona göre şekillendirecektir. Ona göre bir tavır alacaktır. O yüzden çocuğun sizi ilk gördüğü şekliniz, hani şekil derken sadece fiziksel görünümümüzden bahsetmiyorum. Fiziksel görünüm de buna dahil ilk izlenime. Fiziksel görünümünüz, konuşmanız ve hareketleriniz çocuğun kafasında bir sahne, yani bir profil oluşturacaktır. Hani bu öğretmen işte şöyle davranır, şunları yaparsa şunları der diye ilk günden böyle kafasında bir izlenim oluşturur, bir karakter canlandırır kafasında. O yüzden ilk gün çocukların sizi ilk gördüğü andan o son dersin bitimine kadar sergileyeceğiniz tavırlar, konuşmalarınız, her kelimeniz çocuğun aklında kalacaktır. O yüzden hani buna ilk güne çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuk sizi böyle kolay yönlendirebilir birisi olarak görmemesi lazım. Ya da çok böyle sıkıcı, baskıcı birisi olarak görmemesi lazım. Hani o dengeyi sağla- sağlamanız lazım. Ne çok baskıcı, ne çok rahat, ne çok kolay yönlendirilebilir, ne de her konuda kendi fikrini söyleyen, çocukların fikrini almayan biri olarak hani bu şekilde görmemesi lazım çocuğun size. Yeri geldiğinde gerekirse sert, yeri geldiğinde yumuşak, naif. Hani bu dengeyi siz kendiniz zaten sınıfınıza göre, ortama göre kendiniz de ayarlayacaksınızdır. Hani bu biraz da size şimdi şöyle yapın, böyle yapın demek kolay. Hani o an biz size buradan ne kadar böyle yapın, böyle davran desek de o mutfağa girdiğinizde, işin içine tam girdiğinizde o size öğretilenler biraz hani hayal oluyor. Hani çok aklınıza gelmiyor. İşte yok efendim bize hep öğretilir diye. Ya işte sınıfta şu tekniği kullanacaksın, yok şunu yapacaksın, yok bunu yapacaksın, sınıf yönetimi, bilmem ne yönetimi. Şimdi arkadaşlar bu bilgiler de tabii ki çok değerli. Hani yıllarca aldığımız eğitim, stajımız vesaire. Lakin işin içine girdiğinizde ilkin özellikle ilk günlerde bunlar çok böyle, e, kullanılmıyor işin açıkçası. Biraz da kişinin kendisiyle alakalı bir durum, sınıfı yönetmesi vesaire. O yüzden e, işin başında işi yönetecek olan tamamıyla sizin biraz aslında kendi bilgi birikiminiz, hani üniversitede size öğretilenlerden ziyade kendi şahsiyetiniz de biraz hani ön plana çıkacaktır. O yüzden hani yok ben şu tekniği uygulamaya çalışayım, sınıf yönetimini yapayım, işte çocuklar şunu yaptı, bunu yaptı, şurada şunu yapmalıyım, bana şunu öğretmişler de demeyin bence ilk günlerde özellikle. Daha sonralarda, daha sonralarda aldığınız akademik eğitimden öğrendiğiniz şeyleri kullanabilirsiniz. Ama ilk günlerde bu biraz zor oluyor. Size söyleyeyim, çok buna takılmayın ilk günlerde. Evet arkadaşlar, şimdi bu öğretmeni ilk adım, sınıfa ilk gün nasıl girilir bölümümüzün son konu başlığı. Son konu başlığımız ilk gün yapacağınız aktiviteler arkadaşlar. Şimdi ilk gün, e, yani genellikle çoğunuz dönem başında, işte Eylül başında, hani birinci dönemin başında ya da işte ikinci dönemin başında, Ocak ayında, Şubat ayında vesaire başlayacağınız ilkin, ilkin hani diğer öğretmenlerin de yaptığı gibi, hani isterseniz ilk öğretmenlik deneyiminiz olsun, isterseniz on yıllık bir öğretmen olun. İlkin genellikle herkes ne yapar? Bir tanışma yapar. Ha, sınıfı değişmeyen öğretmenler, özellikle sınıf öğretmenleri için konuşuyoruz. Sınıfı değişmeyenler tabii ki bu etkinlikler yapmayabilir, daha farklı etkinlikler yapabilir ama genellikle sınıfı değişenler ya da ilk göreve başlayan öğretmenlerimiz dönem başında genellikle göreve başlayacağı için ilkin yapacağınız aktivitelerden birisi tabii ki tanışma etkinliği yapabilirsiniz. İşte çocuklarla bir tanışırsınız. Adınız, soyadınız, kaç kardeşsiniz, nerede oturuyorsunuz, neler yaparsın günlük hayatında vesaire, bu konulara girebilirsiniz. Anne baba konusuna çok girmenizi tavsiye etmem ilkin. Çünkü hani annesi babası olmayan ya da başka sıkıntılar, özel durumları olan çocuklar olabilir. Onlara olumsuz psikolojik, yani olumsuz bir etki bırakmamak için e, bu konulara ilkin çok girmemenizi tavsiye ederim. Hani ilkin dediğim gibi bir tanışma faslı olur. Bu ondan sonra bu tanışma oyunları var. Farklı farklı bu tanışma oyunlarından oynatabilirsiniz. Hani direkt kuru tek düze bir tanışma etkinliği yapmaktansa bunu oyun haline getirebilirsiniz çocuklarla birlikte. Ondan sonra branşınıza göre, yani bir sınıf öğretmeni üzerine konuşuruz ama branşınıza göre hani hemen direkt ilk günden böyle sıkı bir şekilde derse girmek yerine genel olarak dersi tanıtan, dersi sevdirecek etkinlikler var. İşte bunları yapabilirsiniz. İşte çocukları konudan haberdar edersiniz. İşte çocukları işte yıl boyunca şunları yapacağız diye. Böyle ders tanıtımı yapabilirsiniz. Dediğim gibi tanışma oyunları, e, dersin tanıtımı, branş öğretmeniyseniz Sınıfçıysanız ilkin çocuklarla birlikte, parantez içinde çocuklarla birlikte sınıf kurallarını belirleyebilirsiniz birlikte. Tabii bunu da oyun haline getirebilirsiniz. Bu sadece sınıf öğretmenliğinde değil bu arada. Hani her branş öğretmenleri için de böyle sınıf kurallarının belirlenmesi ilk günlerde önemli. Çünkü dönemin ortasında sınıf kuralları belirleseniz çok da bir anlamı yok. Dönem başında belirlemek gerekiyor. Ya da işte ne zaman görev başladıysanız ilk günlerinizden bunları belirleyin ki daha sonradan hani bir sisteminiz olsun. Yani ders işleyişiniz, o derse girip çıkışınız, sınıf düzeniniz, sınıf yönetiminiz bir sistem üzerine olsun arkadaşlar. Hani ben gireyim Allah ne verdiyse yaparım şeklinde olmasın. Hani planlı programlı olmanız her zaman sizin için iyi olacak. Aktiviteler için dediğim gibi tanışma oyunları, tanışma etkinlikleri, ondan sonra birlikte sınıf kurallarını belirleme, sınıf düzenini sağlama, İşte sınıfta değiştirmek istediğiniz bir şey varsa çocuklardan fikir alıp böyle sınıfta arkadaşlar neyi değiştirmek isterdiniz falan diye böyle sorular yöneltip sınıfta değiştirmek istediğiniz şeyleri değiştirebilirsiniz. Pano olur vesaire, başka bir şey olur, dolap olur. Artık bu sizin sınıfınıza göre, imkanlara göre neyse bu değişiklik gösterebilir. Bunları belirleyebilirsiniz. İlk günler için bunlar yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra da dersinizde branşınıza göre farklı aktiviteler, farklı etkinlikler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öğretmenliğe ilk adım, sınıfa ilk gün nasıl girilir bölümü adı altında üç konuda size fikirlerimi, düşüncelerimi aktardım. Bunlara genel olarak heyecan ve kaygı yönetimi, ondan sonra çocuğun aklında bırakacağınız ilk izlenim ve ilk gün içinde yapacağınız aktivitelerden bahsettik. İkinci bölümde daha farklı bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.